Kaydı başlattım. Adam şey yaptı. Aynı adam her videoma kendi sesini koyuyor. Yemin ederim aynı adam. Sesinden tanıyorum ben.
Buradan alacağım bir şey var mı dostum?
Ne yapıyorsun Aykan? Büyü yapıyor. Büyü yapmıyorum. Bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum ya. Bak.
Anne benim boyum ağlayanı. Aa! Abla! Bez nerede? Az önce birkaç bir şey çektim ve mikrofonumun şarjı bitiyormuş ve ben yakamdayken görmemişim. O yüzden bir bakayım da dedim saç videosundaki gibi. Onu belki koymamış olabilirim. Böyle bir şey yaşandı. Saçlarımı kestirmeye giderken mikrofonumu takıp kuaföre gidip video çektim ve bayağı da bir çektim yani. Kuaförde çektim, gitmedim. Hiçbirinin sesi yok. Yine aynı şeyi yaşamayayım diye kontrol etmek istedim. Teşekkürler beynim. Ve yine aynı şey oluyordu. Mikrofonumu şarja taktım. Şu an mikrofonumun şarjı yok. Böyle çekeceğiz mecbur. Neyse. Bugün burada neden toplandık, niçin toplandık ve ben kimim? <laughs> Etsiz lahmacun yapacağım. Çünkü ben et yemiyorum. Lahmacun da sevmiyorum. Et yediğim zamanlarda da lahmacun yemeyi sevmiyordum. Ama et yemeyi bıraktıktan sonra lahmacun sevmeye başladım. Soya kıymasıyla, doğru söylüyorum değil mi? Soya kıymasıyla olan lahmacundan yedikten sonra dedim ki wow. Kendim evde deneyeceğim ama soya kıyması evde yok. Marketlerde de yok. Soya kıyması olsaydı muhtemelen daha güzel olacaktı. Ama yok. Eğer alsaydım birkaç gün içinde gelecek. Birkaç gün beklemek istemedim. O yüzden içine soya kıyması girmeyen basit, etsiz, çok kolay lahmacun tarifi buldum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam Buse Zeynep'te gördüm.
My heart.
Evde 2 tane domates kalmış. Hoş mu değil. Sadece domates alırken terledim ve internetten eve söyledim telefondan. Merhaba hanımlar. Ezgi'nin mutfağına hoş geldiniz. Sadece ağzım görünüyor ama. Bugün sizlere lahmacun tarifi vereceğim. 2 adet domatesi rendeleyin. Elleriniz rendeye uygun değilse blenderdan da geçirebilirsiniz. Benim oğlum rendelenmiş domatesli lahmacun seviyor. Sizin çocuğunuz eğer rendelenmiş domatesli lahmacun sevmiyorsa kırdım. Ben bu korseyi çok seviyorum. Başına bir iş gelsin istemem. Bakın size taktik. Bunu böyle geçiriyoruz. Buradan bunu attırıyoruz. Hiçbir numarası yok. Sonra getirip önden bağlıyoruz. Pratik bilgiler köşemize hoş geldiniz. Mutfağın anasını ağlatmayınız. Ben de geçiş videosu yapacağım. Şimdi soğanları içine atıyorum, sonra doğranmış soğan çıkacak.
Böyle kafasına tencere koyuyorlardı. Sonra kapşonlarını geçirip soğan doğruyorlardı. Keşke öyle yapsaydım. Sonra sıcaktan havayla geçirdiğim için doktora giderdik acil. Lavaş kısmı ile ilgili bir problem var ama şu an onu <laughs> söyleyemem çünkü biraz fazla komik. Komik değil, salakça. Salakça demek de olmaz. Kendimize öz saygımızı kaybetmeyelim. Soğanımızı doğruyoruz. Soğan nasıl doğranır videomu izlemediyseniz hemen şu tarafa bir yere link. Benim oğlum Ali Orhan böyle seviyor. Soğanları anne diyor, ince doğra bana. Ali Orhan Bokis. Göremiyorum ki. Çok duygusalım çünkü bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. Şu an ben sadece kendimi çekiyorum. Soğanları çekmiyorum. Soğanları çekersem kendimi çekemiyorum. Kendimi çekersem soğanları çekemiyorum. Ne? İnşallah bir şeye benzer de çektiğim acıya değer. Soğan kısmının bu kadar acılı olacağını bilseydim ablama yaptırırdım. Sonra da derdim ki ablacığım ben soğanın bu kadar acı olduğunu bilmiyordum. Ama neyse, sonuçta sen benim iyiliğimi istersin. O yüzden iyi bir ablasın derdim ve böyle ağlardık beraber. Bu kadar yetenekli olmak çok zor. Böyle yaşamak. Bazen düşünüyorum. Şey değil mi? Bütün video boyunca ağlıyormuşum. Çünkü ikinci soğan birincisinden daha acı çıktı. Beynim dondu. Gözüme dökeceğim. Bu arada bunu da yeni aldım. Sen o zaman bir tane tahta alıp bana biberle maydanoz. Bak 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 şurada.
Yapma.
Ah! Clickbait başlık. Ablam beni bıçakladı. Ben de yapacağım. Yapayım mı?
Neyi?
Ablam beni bıçakladı.
Yap.
Çok tehlikeli oldu.
Burası. Şuraya <laughs> odaklasın diye biberi vuruyor. Tadı güzel olacak mı?
Olacak tabii ki. O nasıl bir soru?
Pişecek de sen yap.
Ya bunun pişi fırlayacaksın ki yarın da yap. Ben de diyeceğim ki yok ya. Yaparım çünkü evde 20 tane lavaş var.
Lavaş lavaş yaparsın, değil mi?
Kıyaslama yapmak istemiyorum ama az oldu.
Tam girdi lanet olsun. Hepsi mi?
Hepsi. Lahmacun maydanozlu olur. Cahil cahil işler yapma.
Şimdi şunu kendine
Ya çarpılacağız, öleceğiz. Suyun üstünden kablo geçiyor. Of. Of abla ya.
yer misin?
Yemem. Ver. Maydanoz saplarını atma atma. Ödem suyu kaynatayım akşam. O.
Kaşıkla al.
Ya ellerim pislik içinde. Soğan kokuyor mu?
Hı? Hadi bitir artık, çok yavaş. Açık başıma vurmuşum.
Sırtımı kaşısana, sırtım. Oh.
Neyse. Ya
Abartma. Tuz, pul biber, kırmızı toz tatlı biber. Çünkü toz biber ağzıma girdi. Bu toz biber kıyma gibi gösteriyormuş. Yani kıvam veriyormuş.
tamam, hiç merak etme.
Ben sana söylemiyorum. Gelinim sana söyle. Kız sana ardımı döndüm.
Zeka, zeka.
Burnum giriyor. <laughs> Zeka.
Her şeyi burnumu sokmasam olmaz.
Ekstra karabiber koyacağım. Tarifte yok. Benim şahsi keyfim öyle istiyor. Bir diyeceğim var mı?
Hayır.
Pısı pısı mı?
Ne alaka ya? Ne alaka?
Hayır, pısı pısı dedin.
Ya of.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz. Aşırı güzel oldu. Tek problem aşırı çok oldu. Çok güzel kokuyor. Çok iyi. Abartmıyorum. Allah belamı versin, çok iyi. Lavaşla ilgili olan problem demiştim. Küçük lavaş diye sipariş verdim ama böyle bir şey geldi. Ay <laughs> kendime vuruyordum. Lavaşları ikiye böleceğim. Gerisi kolay. Lavaşı tavanın içine koyuyoruz. Isıtıyoruz. Üzerine harç, kapağını kapat, 4 dakika. Yani ikiye bölmeyince büyük, bölünce küçük oluyorlar. Ne yapayım? Salça, sıvı yağ ve nar ekşisi koymayı unutmuşum. O yüzden biraz fazla sıvı oldu ve pişmiyor. Rastgele bir yemek kaşığı tatlı, bir de yok. Biber, domates. Şöyle göz kararı rastgele. Gözüm kararı da hiç yok. Çok salçalılar. Nar ekşisi. Bu içine salça malça koymayı unuttuğum için böyle oldu ve bu haliyle bile çok iyi. Ay ya salçası az bunun. Bastım salçayı, bastım salçayı.
Soğan koktu. Ne çok soğan rendelemişsiniz.
Ben yapmadım.
Valla ben de bugün çok...
Ben yaptım. Kesin Berfin yapmış. Basmış sarımsağı. Çok salçalılar. Bastım salçayı, bastım salçayı. Sanat sanat için midir? Top ne bağırıyorsun be?
<laughs> Şuranda komik bir şey var. Yaklaşsana videoya. Videoya yaklaş lütfen.
Kız tamam, o görüyor. Güzel güzel. Valla.
Zorlayın.
Çarpılırsın sabah. Çok salça oluyor. Peçete istiyorsan kalkalım.
Esas. Baktım.
Ağzıma sokarsam kaç para vereceğim? Salça yedik.
Yedirdin.
Birlik ve beraberlik içinde olmalıyız. Anlıyor musun ben? Yarın gözleme yapayım mı?
Lütfen.
Ne?
Ben yapayım, tamam mı? <laughs> Ezgi olmadı.
Olmadı mı?
Nasıl iştahlıyım. Beni güldürdün.
Ne? Ben mi?
Hı.
Ben mi seni güldürdüm?
Hı.
Niye?
Sen çok komiktin.
Ben mi? Sen komik. Sen komiktin.
Ya sen komiktin.
Ya sensin komik.
Ablam sen bana diyorsun ki sen komiktin. Madem komik, ben komiktim. Niye hiç gülmedin? Niye hep ben güldüm? Çünkü sen komiktin.
Sen güldüğün için ben sana güldüm. Sen kendi kendine güldün. Ben bir şey yapmadım.
Anne bir tane belgesel izledik.
Ha.
Birazcık da gerilimdi. Ama yani gerçek.
Teyze çocuk 14 yaşında.
Belgesel.
Dur. İki tane ablasını, annesini, babasını gece tüfekle pam pam pam. Onun bir olay yeri görüntülerini falan izletti bana. Sonra 2 gündür <laughs> ablamla uyuyor.
Korkmadım ki. Bu ya korku işte.
Ben de korkmadım, huzursuz oldum.
Mutluluktan mı huzursuz oldun?
Acı çok kötü lan.
Biliyorum işte.
<laughs> Selçuk gönder. Cacık yapacağım ve küp küp doğrayacağım.
O cacık olmaz ki.
Çocuk olur.
Salatalık.
A few moments later.
Ama cacık böyle olur tipi. Yenmiş mi onu? Görsün bakalım.
Küp küp olur.
Adı cacık. Anladın mı?
Ne alaka? Cacığın kökü ne? Cac.
Cac.
Kusacağım galiba. Salça komasına girmiş olabiliriz. Öğlene kadar salça yemesek yeterli bir miktara ulaştı. Estağfurullah.
Ama içi dolu.
Turşu çok tuzlu. Bye. Mikrofonum kapalıymış. Mikrofonum kapalıymış.